Koçuma bak, büyüdü de eve ekmek getiriyormuş be. Bravo sana, bravo.
O kadar da şey etmeyin canım. Alt tarafı ekmek.
En zor bağışladıklarımız çocukken bize yapılanlar olur hep. Ya da bir çocuğa yapılanlar. Çünkü çocuklar savunmasızdır, masumdurlar.
Ne oldu?
Üstlerine basmayalım. Ölmesinler.
Bir suç varsa bir de suçlu var demektir. Peki suçu işleyen masumiyetin ta kendisi ise, bir çocuksa mesela, kimdir o zaman suçlu?
Neredeydin sen bütün gün? Ha? Neredeydin?
Hangimiz?
Yemin ediyorum bıktım senin bu çıt kırıldım hallerinden. Sana şurada bir soru soruyorum. Bir derdin varsa anlat diyorum.
Hepimiz mi yoksa?
Ya Melike, Allah aşkına kendine gel artık. Kendine gel!
Oğlum yakında Show TV'de.